Ufku açık, zihni açık, normal şartlarda da bunlara önem verenler zaten adapte olmuşlardı. Ha, bu kadar yoğun kullanıyorlar mıydı? Belki hayır, ama geçişleri çok daha iyi ve kolay oldu. Fakat tamamen bunlara kapalı olan bir güruh da var. Gerek beyaz yakalı, gerekse de şirket sahiplerinde. Onlar ciddi sorunlar yaşıyor diye düşünüyorum. Sorunların büyük çoğunluğu bence biraz altyapımızda da yatıyor. Her yere fiber var diyoruz ama şu an belki binaya kadar ya da mahalleye kadar geliyor. Geri kalanı ADSL. Orada da sıkıntılar yaşanıyor bağlanabilirlik konusunda. Ticari hayat evet bilgisayarda ya da dijital dünyada dönüyordu ama insanlar birbirine dokunarak işlerini yine yürütüyorlardı. Şimdi tamamen o minimum seviyeye indi ve oturduğu yerde maille ya da görüntülü görüşmelerle bir şeyler yapmaya gayret ediyorlar. Ben şunu söylüyorum her zaman, aynı zamanda da eğitimciyim biliyorsun. Ne kadar önemli teknolojileri sunarsanız sunun, altyapıyı ne kadar iyi yaparsanız yapın, milyar dolarlar da harcarsanız harcayın. Bu kimin için? Karşı taraftaki kullanıcılar için. Bu kullanıcıların kültürü, düzeyi, bilgi seviyesi, beceri seviyesi bu minvalde değilse yaptığınız yatırımların hepsi boşa gider. Kullanamaz, tam anlamıyla ne olduğunu bilemez. Dolayısıyla işin ucu birazcık da eğitime de dayanıyor. Hem gerek devlet tarafı için genel eğitimden bahsediyoruz, hem de kurumların kendi çalışanları adına belli başlı bu farkındalık veya dijital dünyaya adaptasyon veya adına dijital dönüşüm ne derseniz deyin, bununla ilgili eğitimlerin önce mentalite olarak, fikir olarak, vizyon olarak geliştirilmesi gerekiyordu. Bunu yapamayanlar şu an büyük karın ağrısı çekiyorlar diye düşünüyorum. Dijital dünyada özellikle yazılım sektöründe kısmi evden çalışmaya geçilmişti. Yani illa yazılımcılar ya da sistemleri kontrol edenler şirkette sabah 8 akşam 5 olma zorunluluğu gibi bir zihniyeti artık yavaş yavaş ortadan kaldırıyorlardı. Skills odaklı ya da işte iş yürüme, sürdürülebilirlik odaklı bakıyorlardı. Takipler için bu sistemleri kurmuşlardı. Buraya adaptasyonu ölçmek çok zor. Bunun sonuçlarını bu sürecin sonunda ancak görebileceğiz. Herkes kendi kabuğundan çıkıp pencereden dışarıya baktığında kim kalmış, kim gitmişi o zaman görecek. Çünkü hepsine vakıf olmamız şu an çok zor. Dijital ortamda herkese aynı oranda ulaşamıyoruz. Aynı oranda bilgi alamıyoruz. Ama ben bunun olumlu ya da olumsuz sonuçlarını ancak ve ancak sürecin sonunda görebiliriz. Lakin hani oturalım bekleyelim sürecin sonucunu görelim tabii ki doğru değil. Bu süreçte herkes kendine düşen görevlerle şirketini sürdürebilmek adına ne gibi önlemleri alıp ne gibi yatırımları yapması gerektiğine karar vermek zorunda ve buna göre adım atmak zorunda. Evet, evden çalışma modeline teknoloji ve yazılım dünyası ya da bilişim teknolojileri diye genel ifadeyle kullanırsak geçmeye çalışmışlardı. Bazı şirketler ve patronlar hariç tabii ki klasik eski zihniyette illa ben o adamı burada göreceğim, burada olmadığı zaman çalışmıyor, atfederim diyenler vardı. Ama diğer sektörlerde tabii ki şirkette bulunma zorunluluğu olanlar da oluyor. Onların adaptasyonu biraz daha zor olmuştur diye düşünüyorum. Tabii burada bir de şuna değinmek isterim. Teknoparklarımız ve Ar-Ge merkezlerimiz biliyorsunuz çoğunlukla gidip işte parmak okutma veya işte yerinde çalışma gibi konuları önemsiyorlar. Bu süreçte de oralarda da değişikliklere ihtiyaç var. Yani artık teknoloji her yerde işleyebiliyor, her yerde ürün geliştirebiliyorsun, her yerden destek verebiliyorsun. İlla gidip eline tornavidayı, penseyi almak zorunda değilsin. O taraflarda da bazı regülasyonların değişeceğini ya da çıkacağını öngörüyorum ya da öyle olmalı bence de. Ama tabii şu an devlet tarafında da ciddi bir karmaşıklık ve kriz var ister istemez. Hepimiz birbirimize bu anlamda destek olup birazcık ayıplarımızı, eksiklerimizi örterek ve birbirimizi destekleyerek ilerlememiz gerekiyor. Burada bir de şu da önemli. Şirketlerimiz zamanında doğru danışmanları da kullanamadı ya da bulamadığı için de bu gelişimlerini doğru yürütemediler. Şu anda herkes kime danışayım, kime sorayım, bu işi en doğru kim yapar? WhatsApp gruplarımız var onlarca. En iyi işte video konferans hangisi, hangisi yerli, hangisi yurt dışında? İşte cloud'da ne yapmalıyım? Ya herkes evinde çalışıyor, veriler açık gidiyor, geliyor ADSL'de VPN konusu nasıl olmalı, olmamalı, security nasıl sağlarız gibi bir sürü sıkıntı var.
Evet.
Buralarda da doğru danışmanlar, doğru yönlendiricilere ihtiyaç var. Bunları da elde etmek gerekiyor. Bizim burada çalışmalarımızda oldu STK'lar bazında, yani ciddi anlamda KOBİ danışmanı ya da dijital danışman, dijital dönüşüm danışmanı gibi ama tabii hayata geçirilemedi. Belki bundan sonra bunun önemi de ön plana çıkacaktır ve gerçekten çıkış, hayat Bilişim teknolojilerinde, yazılımda adına ne derseniz deyin. Çünkü alt dalları çok. Telekomünikasyon, altyapı, e-ticaret. Ben hepsini ayrı ayrı saymak yerine hepsine ben bilişim teknolojileri diyorum ki tamamını cover edebilsin. Bununla ilgili farkındalık, bilinç, yatırım şu an çok çok daha önemine haiziz ama ben hala haiz olmadığımızı düşünüyorum. Çünkü bakıyoruz sektörlere, teşviklere, desteklere ya da farkındalıklara, biz hala çok ön planda değiliz. Biz diyorum yani bu camiadan birisi olarak. O anlamda hepimizin üzerine düşen görevler var. Sizin yaptığınız da çok önemli şu an. Yani ben ve bu teknoloji camiasındaki insanlarla ilgili bu röportajları alıp derleyip bir kitleye ulaştıracaksınız. Umarım doğru yerlere ulaşır, doğru mesajlar gider ve doğru işlerle ülke olarak bu krizden çıkarız.